Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. G T A beş Online'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Aşkım hoş geldin. Ne haber, nasılsın bakayım?
Aşkım aşkım hiç iyi değilim. Metrodan çıktım. Kaç saattir buranın önünde seni bekliyorum. Ve gelmedin. Ben gidiyorum ve sinirden şu kırmızı şapkalı ablayı dövdüm. Burnu kırıldı.
Hanımefendi merhabalar. Burada bir metro istasyonu varmış. Los Santos'tan Uptown'a doğru gidiyor. Biliyor musunuz orayı? Ve şu adres soruyorum, kimse bilmiyor.
Aşkım.
Bu kim lan?
Adresine başlayacağım. Polisler geldi. Çabuk gel buraya.
Kardeş yarışa var mısın? Hadi üç, iki, gülüm ben burada bir tane eleman buldum, yarışacağım.
Ya ben diyorum polisler geldi. Bir ablanın burnunu kırdım. Sen diyorsun yarış ya.
Ya hak!
Ne yapıyorsan yap.
Başladı yarışımız. Sen neredesin be prenses?
Polisler beni öldürdü. Sen gelene kadar.
Ee, metro istasyondayım ben, buldum metroyu, yoksun.
Buradayım işte ya. Polis öldürdü. Şu tarafa gönderdi oyun beni.
<laughs>
Burnunu kırdım birinin biliyor musun?
Aa, Avanak da metroyu uçtu.
<laughs> Ay be.
Ulan Kamil. Haydi gidelim gülüm. Bugün sana bir sürprizim.
Aşk.
Ne oldu?
Araba. Aşkım arabalara bak. Şuradan bana bir araba alman yok mu be?
Araba mı? Ulan senin istediğin araba olsun. Eleman bekle, geliyorum. Hangisini istiyorsun?
Bakayım bir. Oy şunda mor var bilemedim ki. O klasik şu da spor. Hangini alsam sarıyı istiyorum ya.
Sarıyı mı istiyorsun lan? Sana feda olsun gülüm. Beni böyle dandirek gundirek arabalarla mı hani <laughs> şey yapacaksın, korkutacaksın? Kaç para lan? Ne? on sekiz milyon. Kaç milyon? bir milyon sekiz yüz yetmiş. Anasını satayım. Aldım mı ben şu anda iki milyona bu arabayı cidden?
Aşkım oha çok pahalı bence bu arabaya göre.
Aldım. Şu anda aldım bir milyon.
Yemin et.
İnşallah cezanı vermesin. Neyi biledi? Ben çok vuruyorsun. Senin var ya ağzını da yüzünü de kırarım ha.
Senin
Terbiyesizlik yapma. Tamam ben şu.
sana illa seni var ya.
<laughs>
Benim aşkıma dokunma. Hem kendimi öldürürüm hep seni ha.
Ne yapıyorsunuz siz?
Araba almışık. Aşkım arabam nerede ya benim?
Ulan kaşla göz arasında iki milyon para harcadım ya. Vallahi moralimi bozdun ha şu.
<laughs> Sana koyar mı be aşkım? <laughs>
Ya koymaz koymasına maşallah iş yerimiz, şirketlerimiz falan tam tıkır kuru bakır bir şekilde işlemekte de kankiler. Öyle gereksiz yatırımlar da yapmamak lazım.
E benim arabam nerede?
Hemen çağırıyorum gülüm. Bu muydu ya senin araban? Yok. Bu mu?
Sarı.
Ha biri bana ateş ediyor.
Spor.
Kim oğlum o ateş eden? Baba baba.
Beni beni vurdu aşkım.
Hain domdom, ben de onu vurdum. <laughs> Tek attım hem de.
Ya artık şu arabama binip gitmek istiyorum ya. Bizi bir salın.
Tamam. Getirdim arabanı, gel bin. Arkadaşlar o kadar da güzel bir arabadır ki bu. Yolda da bulurdum bu arabaları Ayşo.
Oy çık bakayım çık çık.
Sen mi bineceksin?
Ben bineceğim tabii, benim arabam değil mi?
E ben de o zaman
Hoppa, hadi bakayım.
arka koltuğa benim. Ece şu yan taraftaki benim binaya gitsene plazama.
Sen bana tarif et sağ sol.
Dümdüz git. Arkadaşlar bugün oyun sektörüne giriş yapıyoruz. Arcade salonu açacağız Ayşe Reis'le birlikte. Oraya da bir üç dört milyonumuz gidecek büyük ihtimal. Sol taraftaki bina Ayşe. Durur musun burada? Oo hanımefendi bizim plazaya mı giriyor?
Arabamı bir yere çarpmak.
Yeni komşumuz mu ya bu? <laughs> Lan ne yapıyorsun? Arabayı yolun ortasına niye park? <laughs> Tamam tamam.
Senin yeni komşunun da, senin alacağın arabanın da ben var ya camlarını da kırarım.
Bak komşularımızı işkillendirdin ha.
Hangi ablaydı o?
Aa, bu değil bu değil bu teyze ya.
Ne oldu?
<laughs> Niye vuruyorsun?
Be, bu mu?
Bu garibimin hiçbir günahı yok.
Ha, bu mu?
Ay, öleceğim öleceğim.
Hangisi? Hangi, hangisi? Öl.
<laughs>
Hangini? Sen? Sen mi? Gel. Sen mi? Burayı var ya mezarlık yaparım, mezarlık.
Ayşe Reis herhalde arkadaşlar tersinden kalktı. Olur böyle şeyler. Uykusunu alamamış olabilir ama beni deli etmesin.
Üç ölü bir yaralı var.
<laughs>
Gel buraya. <laughs>
Tamam gel aşkım gel. Lan bir dur bir dur.
Beni al çabuk, polisler geliyor çabuk.
Tamam alıyorum içeriye. Allah Allah. Benim gibi ultra lüks hayatı olan bir iş adamının sevdiği kadına bakın arkadaşlar ya. Yani Zonguldak'ın varoş bir mahallesinde <laughs> yetişmiş.
Bak seni gebertirim bak çocuk, Zonguldak'a laf edip durma. Varoşuna da başlarım şimdi seni.
Tamam aşkım. Şimdi burada bizim bilgisayarımız neredeydi? Seni bilgisayarın başına oturtacağım.
Şu evi de biraz kırayım ben ya.
Gel gel yanıma gel.
Gelmiyorum yanına. Gelmiyorum abicim.
Tamam ben kafama göre seçerim o zaman arkada salonunu.
Dur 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 tamam.
Burası lavaboymuş. E benim bilgisayarım neredeydi Ayşe?
Üst katta olmasın. Daha evini tanımıyor.
Üst katta mı? Ya o kadar çok evim var ki bir gün birinde yatıyorum, diğer gün başkasında yatıyorum. Ayşe'cim. Hah.
Burada olması lazım, şurada.
Şimdi otur bilgisayarın başına. Ben de cep telefonumdan gireceğim internete.
Çık baş, çık önümden.
<laughs> Allah Allah. Maze Bank'a tıklıyoruz. Maze Bank'a tıkladıktan sonra arkadaşlar arcade salonlarının yerine bakıyoruz. Haritada şu anda dört adet oyun salonu var.
Tüh.
İyi yaşa aşkım.
Hep beraber aşkım.
Şehrin hangi kısmında alalım? Güney kısmı mı, kuzey kısmı mı, doğu kısmı mı, batı kısmı mı? En pahalısı mı, en ucuzu mu? Seç beğen söyle bana.
Aşkım tabii ki de en pahalısını istiyorum senden. Bu da soru mu?
En pahalısı mı? E alalım.
Hani sen çok zengin, ne bileyim elit bir insansın ya, sana o yakışır.
beş dakika öncesine kadar o kadar elit zengin bir insandım reis. Sayende elitliğimiz mi kalıyor? Yanımızda gördüğün her insana vuruyorsun. iki buçuk milyon arkadaşlar en pahalısı. Ama yani konum olarak kötü gibi. Şehrin tam ortası. Tamam alıyorum ya. Sonra demesinler Geblo cimriymiş. Oy, stil olarak ne yapalım ya? E şu böyle tuğlamsı tarzı mı olsun duvar kısımları? Yoksa daha modern bir görünüm mü olsun?
Yoksa sade mi olsun?
Tuğlamsı olsun.
Ciddi misin? Bak pişman olabilirsin.
O zaman sen istediğini seç aşkım. Bana ne soruyorsun ya, Allah Allah.
Tamam, tuğlamsı olsun. Etti size üç milyon. Desen olarak ne yapayım? Ulan bunu yapsam Ayşe beni oyar. Kız resimleri var. Oo, bak bu çok iyi. Ayşe Reis böyle soğuk havaları, karı kışı çok seviyor arkadaşlar. yetmiş altı bin dolara bunu ekleyelim. Yer zemini olarak da ya tabii ki duvar kağıtlarıyla orantılı olarak bunu ekleyelim. Bu da yetmiş sekiz bin. Neon ışıklar. Oyda mor mu?
Mor.
Yani tam olarak mor turkuaza yakın bir bu var reis.
Mor turkuaz.
Sen göremiyorsun tabii ki şu anda ama alıyorum arkadaşlar. iki yüz kırk bin dolara da bunu. Bu ne? Extract bilmem ne. Ha, ekstra olarak personel odası. Ondan sonra oyun salonu için skor tablosu falan fistan. Garaj da ekleyelim buraya tabii ki. iki yüz on beş bine de toplamda bize dört milyon dolara mal oluyor reis. Haydi o zaman hayırlı uğurlu olsun yeni şirketimiz hanemize yüz doksan bir bin dolar da tabii ki vergi kesiyor, bir şeyler yaptı. Hadi gidelim reis.
Ha, hayırlı uğurlu olsun. Ben mi aldım? Bana mı aldın sanki? Yok.
Aşkım bu şirket sadece benim şirketim değil ki. Bak Lester direkt arıyor beni. Tamam yeğenim. Açılışa gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun sen?
Arkada sandım oyun salonu. Aha kapı oradaydı değil mi? Pardon hayatım, geliyorum.
Allah'ım yarabbim. Evini tanımıyor ya da.
Kafam karıştı. Kafam mı? Aşkım havada kararmış ya. Ne oluyor lan burada? Keşke üstümüze mont falan alsaydık. Bu kim ben şu? Arabasına bindi gidiyor.
Bu ne yapıyor ya? Hayırdır?
Oğlum bizim evimizin önünde öyle değişik değişik driftler driftler atmayın lan.
Gitti valla.
E şu arabamız yok bizim.
Benim arabam nerede? Sana sormak lazım. Nerede benim arabam? Varoş. Zonguldaklı. He?
Ayşe ne diyorsun? Allah aşkına vale çekmiştir. Cahal cahal konuşma. Gözünü sevdiğim.
E çağır valiyi bakayım getirecek mi? Sen ne bakıyorsun?
Hemen
Hiç mi görmedin sevgili tartışması ha?
aracımızı havaya uçurtmuşlar.
Ne bakıyorsun?
Neyse ben başka bir araba çağırayım ya. Ne çağırsam şunu çağırayım gitsin. Hanım hanım.
Bu sana niye bakıyor?
Siz burada mı oturuyorsunuz bakayım? Aidatları yatırdınız mı? Ayşe ne yapıyorsun? Polisi peşimize takacaksın. Ben atlıyorum arabama gidiyorum ha.
Yatırmış. Senin araban benim arabam. Hayırdır?
Bu araba da güzel. En son bunu modifiye etmiştik arkadaşlar. Gayet güzel. Şu klimaları da açayım da donuyoruz. Los Santos'a kış gelmiş. Ama benim gönlümün baharı Ayşe Reis her zaman yanımda.
Hem böyle yapıyorsun, beni mutlu ediyorsun. Hem de beni sinir edecek hareketlerde bulunuyorsun. Bu ne alaka bir hareket aşkım? Söyle bana, anlat mesela.
Bu ne pürü?
Hep iyi ol ya da hep kötü ol.
Ne lahana turşusu diyorsun ha reis?
Aynen öyle diyorum. Adı aklıma gelmediği için sustum.
Bu ne ya böyle? Ulan bu arabanın da tekerlek bakımlarını yaptırmadık. Çok kayıyor.
Ben bir karar aldım. Artık bu G T A'da tek başıma takılacağım. Para kasacağım, ev alacağım.
Burası
Ara... Burası bizim mi?
bizim club değil değil mi burası? Gençler ileride bizim şeyimiz var. Oyun salonumuz var. Burası bizim değil ya şu.
Beni içeri alacak mı?
İnşallah bizim diyecektim. Mor renk.
Neyse hadi gidek gidek. Tamam, güvenliği sinirlendirdik. Pardon arkadaşlar. Baba abla direkt bizim oyun salonuna gidiyor, görüyor musun? İleride arkadaşlar, iki sokak ileride açılışımız vardır. Hepinizi bekleriz.
Ters tarafa gidiyor ama abla.
Aha oyun salonu burası ya şu.
Hangisi?
Bu.
Dandiko.
Nasıl dandik o ya?
İçini görmem lazım.
Bir girelim bakalım.
Dandiko'ya benziyor. Geblo yok.
Daha açılışı yapmadık çünkü. Bekle bir açılış yapalım. Ha eleman içeride.
Bu.
Gençler hazırladınız değil mi etrafı? Bak oğlum birazdan vali, kaymakam, cumhurbaşkanı, Ayşe Reis hepsi gelecek. Açılışta güzel şekil yapmamız lazım. Bu yerlerdeki pisliğin hali ne be? Ha bizim Topal Şakir de geldi. Topal Şakir.
Ben artık geliyorum.
Ayşe gelemezsin şimdi hayatım. Bir dur, açılış için içeride elemanlarımla görüşüyorum.
Başlayacağım ya. Aldığın hiçbir yere ben niye giremiyorum senin?
Ha süpürgeyi aldı sonunda paşamız. Sallanma lan. Maaş günü geldi mi? Hadi gel reis. Patron maaşı öde. Bak sallana sallana etrafı temizliyor zırtı.
Sen ne ayaksın lan?
Şu anda Topal Şakir bana dükkanı tanıtıyor. O ne lan, jeton attı. He, hilenin de arkadaşlar açılıyor diye gizli sığınağı. Bizim de var artık bir gizli sığınağımız.
Ya çok merak ettim aşkım.
Evet, oyun salonumuz artık açıldı. Vay be, bayağı geniş büyük bir yermiş la gülüm burası.
Bak böyle diyorsun. Ben göremediğim için yorum dahi yapamıyorum. Oha. Biri bana ateş ediyor.
Kim ulan o terbiyesiz arlanmaz.
Sen kimsin lan?
Oğlum bu çok iyi özellik la. Ama hala faaliyete geçirmedik herhalde bunu. Oğlum buranın hali ne? Ben bir bilgisayarımın başına oturayım iki saniye. İlla yani C E O olarak benim bu olaya el atmam gerekiyor ha. Aç kardeş bilgisayarı. Start, artık olayı faaliyete dökmenin vakti geldi reis. Bir arabam ben şu.
Gel biniyorum.
Ne yapıyorsun ya? Kapıda bekliyor garibim.
Çöp tenekesinin konteynerinin orada bekliyorum sayende.
<laughs> Ayşe'cim şimdi saat şu anda gecenin dördü. Bizim sabah dokuz ona kadar bu işlerin hepsini halledip yarını hazır hale getirmemiz lazım. Çünkü çok değerli misafirlerimiz var açılışa gelecek.
Kimmiş onlar?
Vali, kaymakam, cumhurbaşkanı, belediye başkanı, ondan sonra Türk sanat musikisinden Bülent Ersoy, efendime söyleyeyim Zeki Müren de izlemeye gelecek mi bilmiyorum. Yani bir sürü sanatçı da cemiyetten insanlar da olacak aramızda.
Ee, en önemli kişiyi saymadın ya.
Ejder sen zaten davetli değilsin ki. Sen buranın patronusun, anladın mı? Ne yapacağız?
O yüzden mi çöpün kenarında? Buradan olmuş lan.
Aha birileri ölmüş da burada.
Kaç kişi hem de dört.
Gençler, Ayşe bu var ya, cinayet bizim üstümüze kalmasın.
Silahı çekeyim de ben.
Şimdi ben bu arabaya mı kaçıracağım? Ne yapacağım?
Beni de alsaydın aşkım.
Allah Allah, yeni lokasyon mu attı bana? Eşu bunu bırakacağız. Diğer lokasyona gideceğiz herhalde. Bin. Eşu bizim ekipmanları çalan bir hırsız varmış. Ekipmanları kurtarmamız gerekiyor.
Ulan daha dükkanı açmadık. Hırsızla bir de baş edeceğiz.
Vallahi billahi ya, nereye gidiyor da bu haritaya da bakamıyorum şu an araba kullandığım için. Bakayım.
Bende gözüküyor mu?
Tamam, gördüm yerini. Ulan eşşoğlu beş kulak, bekle sen. Nerede bu zırtapoz? Oo, sol taraftan gidiyor. Bizim o yola nasıl çıkacağız? Şuradan dönsem önümüze çıkabilir Ayşe. Vallahi önümüzde. Selamun aleyküm başkan. Başkan.
Yakaladın aşkım.
Başkan. Dursana. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bence durup ateş edelim. Ne diyorsun?
Vallahi yan koltuktakini indirdim de. Ayşe sen de bir şoförü ateş etsene hayat.
Ben de ateş edeyim.
Ne oldu?
Aşkım biri bizi öldürdü.
Senin Allah cezanı versin Emi. Benim keskin nişanım nerede? Zınk! Onu indirdim. Acil gel şu tırı atlayalım. Kamyon mu artık neyse gidelim.
Aşkım gel, ben kamyonun yanındayım. Bizim araba pert.
O adam da pert ama gülüm. Bin.
Niye binilmiyor?
Ejo binilmiyorsa dükkan önünde buluşuruz.
Aşkım al git sen. Al, al git.
Ejo'cum ben geldim oyun salonuna, hayatım benim. Sen de gel istiyorsan. Allah ne oluyor lan burada?
Aşkım dikkat et. Bu deliler bizim peşimizi bırakmıyor.
Kıskandılar. Şimdi benim gibi bir zengin daha girdi ya piyasanın içerisine. Neyse. Bitti mi şimdi, açıldı mı oyun salonumuz? Vallahi bütün makineler yerleşti Ayşe. Tamam oğlum.
Aşkım hala ateş altındayım. Lazerle ateş ediyorlar bana.
Bizim elemanlar oynayıp bozacak şimdi bütün makineleri.
Tamam geliyorum. Gelmeye çalışıyorum. Allah'ın delisi. Seni var ya seni.
Aa, fişi de takıyor. Oğlum kaçak elektrik bağlarız biz buraya, siz rahat olun. Bak, patron geldi, hiç kendilerine çeki düzen vermek yok. Hareketlere bak. Topal Şakir yine takım elbisesini çekmiş. E oğlum yine burayı faaliyete geçirmemişsiniz. Ne eksik kardeşim benim ya. Her şeyi aldık getirdik arkadaşlar yine. Demek ki bir şeyler eksik. Ben yine buraya oturayım bilgisayarın başına.
Aşkım Allah aşkına ne eksikse bul, beni öldürüp duruyorlar. Bak çok sinirliyim.
Ben onların hepsini tokatlayacağım, sen rahat ol. Şimdi buraya makine mi alacağız? Al kardeş bunu. üç yüz altmış bin dolar koymaz. Bunu da al. Oğlum bu bana bayağı paraya patladı bu arada arkadaşlar. Benim param kalmadı. Bu da dört yüz yirmi bin. Bunu da al. doksan bin.
Alt üstü bir oyun salonu alacaksın, alamadın ha.
Bunu da al. E bunu da al.
Vay vay vay. Herkes tabelaya bakıyor aşkım.
Bakacaklar. Daha çok bakacaklar da işte. Şunu da alsak mı ya? Buna para yetiyor. Yetiyor. Al gitsin la bunu da. Ulan şu araba oyunlarını da çok severdim ben. Küçükken param olmazdı, alamazdım. Şunu da alalım.
Çoluk çocuk geldi mi kullansın. Tamam. Bütün parayı sıfırladık burada da arkadaşlar. İnşallah bizim elemanlar bunları buraya yerleştirir. Çok fazla para harcadım reis. Burası var ya yedi sekiz yedi milyona mal oldu bana. Hadi çalışın lan. Çık gir yapsam.
Aşkım bütün param bitti mi?
Nereden baksan bitti gibi gülüm. Ama bizde para bitmez, sadece azalır.
<laughs> Keşke gerçekte de öyle olsa.
Lan içeride kayboldum. Çıkış neresi oğlum buranın? Ha burası. Ey çocuğum, nal burada alınacak birkaç parça eşya vardı. Onları da aldım geldim. Sen ne yapıyorsun ya, milletin dükkanına bakıyorsun, hırsız mısın?
Ne yapayım? Senin dükkanına bakamıyorum. Milletin dükkanına bakıyorum aynı anda.
Tamam pardon. Hadi gel seni bir içeriye götüreyim de gel de bak, keşfet içeriye. Nasıl, güzel mi değil mi?
Artık göreyim aşkım ya. Meraktan öleceğim.
Ve arkadaşlar gazinomuz, pardon ne gazinosu, arkada oyun salonumuz açıldı. Oh oh, müşteriler nasıl, iyi mi? Ayşe gir içeri.
Geliyorum.
Burada oyun oyun da oynayabilirsin. Paranı bana kaptırabilirsin.
Oha! Şekerler, jelibonlar var burada. <laughs>
Abicim açılışı özel yüzde elli bedava tüm içeceklerimiz, yiyeceklerimiz, haberiniz olsun.
Aa,
Bu ne yapıyor lan? PlayStation mı oynuyorsun? Film mi izliyorsun? Ne yapıyorsun deli?
aşkım.
Sen neredesin? <laughs>
Oha, her yere bakasım var. <laughs> Dur.
Artık burası da senin hayatım. İstediğin zaman gelirsin. Şşt lan! Gel seni bizim şu garson kızla tanıştırayım ben şu.
Aa, bu ne? Bu kuş ne alaka?
Kızım seni sevdiğim kadınla tanıştırayım. Bak Ayşe Hanım şurada. O geldiği zaman ona her şey bedava, haberin olsun. Tamam mı?
Ben buradan zaten bir şey içmem.
Ece meyve suyu da var.
Bu beni zehirler.
Niye zehirlesin canım ya?
Aşkım kar teması nerede? Ben onu göremedim.
Kar teması yani mavi soğuk renklerin karışımı mı? Mesela fayansa bak hayatım.
Baktım hayatım, bir de şuraya baktım. Kılıçlı adamlar kendine göre dizayn etmişsin buraya. Örümcek mörümcek.
<laughs> Gel burada çok ses var ya. Seni ofisime çıkarım.
Aşkım bak sen. Kendi fotoğrafını çizmişsin.
Ulan başım dönüyor. Ne koydu lan bu içeceğimin içine? Ayşe gel gel. Bak kafam güzel oldu.
Geliyorum.
Burası lavabo. Burası işte benim ofis.
Çık bakayım. Oy oy oy. Sen burası ne?
Burası bizim gizli geçidimiz. Normalde jeton atarak giriliyor da içeriye işte. Bende özel bir jeton var. Şimdilik açık bıraktım hava alsın diye. Oğlum bu niye kafamın güzelliği geçmedi hala ya?
Ben bir tane yumruk atsam geçecek de o.
Burası nasıl ya? Şu garaj falan ha burası. Boş yer değil.
Aşkım burada var ya pis işler döner. <laughs> Soygunlara moygunlara buradan gideriz.
Bu neymiş ya? Buraya aracımızı çağırıyoruz herhalde buradan. He, düzenleme işlemleri falan. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Oyun salonumuzun açılışını da yaptık. Hayırlara vesile olur inşallah. Şu anda bilgisayardaki dalgalanmaları görüyorsunuz. Karakterim artık ne içtiyse o kızı da şimdi aşağı ineceğim, kovacağım.
Ben gideceğim o oyuncak makinesinden oyuncak alacağım.
Ayşe git oyuncağını al. Ne yapıyorsan yap. Kızım çok sert bir şey yapmışsın. Ben sana böyle bir yap dedim ya. Her zamankinden istedim, gitmiş ne yapmış bana.
Aşkım şu mor olanı istiyorum.
Ya gülüm hepsi senin, hepsi. Kankiler video Beğendiyse ne yapsınlar?
Aa, oynanıyor
Oynanıyor tabii canım ya.
Like atsınlar, kanalımıza abone değillerse abone olup bildirimleri de açsınlar kankiler. Bu da size gelsin. Bakın nasıl alıyorum şimdi.
Alamayacak ki.
Alacağım.
Bu neymiş? Ben de şunu oynayayım bir tur var ya. Evet arkadaşlar, daha fazla G T A videoları istiyorsanız Ayşe Reis'in dediği gibi like atmayı unutmayın. O zaman kankiler, bu ne lan böyle?
Aşkım sen dolandırıcısın ha. Tutmadı.
Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.